Peygamber yalan söylemez. Sual. Hadisleri ve mezhepleri kabul etmeyen bir hoca, başta Buhari olmak üzere kötü bir sittedeki İbrahim Aleyhisselam'ın mecbur kalıp söylediği üç yalanla ilgili iki hadis-i şerifin uydurma olduğunu söylemektedir. Buhari'deki bir hadis uydurma olursa, öteki hadislerin sahih olduğuna nasıl inanılır? Namazın nasıl kılındığını orucun nasıl tutulduğunu ve dinin diğer emirlerini müştehid alimlerimiz hadislerden çıkarmadı mı? Hadislere itimat kalkarsa İslamiyet yıkılmış olmaz mı? Cevap Elbette yıkılmış olur. Onların maksadı da zaten budur. Önce o iki hadis-i şerifi bildirelim. İbrahim aleyhisselam üç yerde yalan söyledi. Biri Temiz zevcesi Sare Hatun hakkındadır. İbrahim zalim hükümdarın diyarına Sare Hatun'la gelmişti. Sare'ye bu cebbar adam evli olduğunu bilirse sana musallat olur. Eğer sana da sorulursa kız kardeşim olduğunu söyle. Çünkü seninle din kardeşiyiz dedi. Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi. Mahşer halkı ey İbrahim sen Allah'ın peygamberi ve onun yegane halilisin. Bize Rabbin nezdinde şefaat et. İçinde bulunduğumuz şu hali görüyorsun diyecekler. İbrahim aleyhisselam onlara, şefaat etmeye kendimde yüz bulamıyorum, çünkü ben üç kere yalan söyledim diyecektir. Buhari, Müslim, Tirmizi Sağlam kaynaklı bu hadis-i şeriflere, ancak mezhepsiz olan, yalnız Kur'an diyen hadis düşmanları uydurma der. Kur'an-ı Kerim'i açıklayan hadisi şeriflerdir. Hadisi şerifler olmasa dinimiz noksan olur. Okuyucunun dediği gibi bir hadis kitabında bir iki hadis uydurma olursa diğerlerine nasıl güvenebiliriz? Köpek eti, tavşan eti haram mı değil mi? Bunun gibi binlerce mesele var. Hadislere inanmazsak doğrusunu nereden bileceğiz?'' yalan hakkında dinimizin emri nedir? Yalan söylemek büyük günahtır. Fakat bazı yerlerde günah değildir. Bir hadis-i şerif şöyledir. İki Müslümanı barıştırmak ve hanımını idare etmek için yalan söylemek caiz olduğu gibi, savaşta da caizdir. Çünkü savaş hiledir. İbni Lal Din kitaplarında da, din düşmanlarından korunmak veya Müslümanları korumak için yalan caizdir buyruluyor. Uyunül Vesair Hadika İzin verilen yerlerde yalan söylemek günah olmadığı için o kimseye yalancı denmez. İbrahim aleyhisselam da izin verilen yerde ve zaruret olduğu için üstelik tevilli söylemiştir. Tevilli söylemese bile din düşmanlarının şerrinden korunmak için o şekilde konuşmak günah değildir. Caiz olan yalanın biri şöyle olmuştu. İbrahim aleyhisselam, zevcesi Hazreti Sare ile birlikte Mısır'a gitti. O devirde bulunan hükümdar, firavunlardan çok zalim biriydi. Bu zalim ve zorba melik, Hazreti Sare'nin kim olduğunu sordurdu. İbrahim aleyhisselam, onun musallat olmasını engellemek için din bakımından kardeşi olduğuna niyet ederek Kardeşimdir diye haber gönderdi. Sonra Hazreti Sareye de "Ben onlara senin için kardeşimdir" dedim. "Sen benim din kardeşimsin. Beni yalanlama." dedi. Alimler buyuruyor ki o zalim hükümdar evli kadınlara musallat oluyor ve sahip olmak istediği kadının kocasını da öldürüyordu. İbrahim Aleyhisselam onun zararından kurtulmak için böyle söylemişti. İkincisi ve üçüncüsü de şöyledir. İbrahim aleyhisselam zamanında Keldani kavmi yılda bir gün bayram yapardı. Bayramdan sonra puthaneye uğrar, putlara secde edip evlerine dönerlerdi. İbrahim aleyhisselamın üvey babası ve puthane bekçisi olan kafir Azer, onu da bayrama davet etti. İbrahim aleyhisselam herkesle birlikte bayrama giderken Hastayım, rahatsızım diyerek geri döndü. Puthaneye gidip 70 kadar putu kırdı. Baltayı da iri yarı koca putun boynuna astı. Keldaniler bayramdan dönüp puthaneye gelince putlarının kırıldığını gördüler. Bunu kim yapabilir diye düşündüler. Bu işi yapsa yapsa İbrahim yapar. Çünkü o hem putlara karşıydı hem de bizimle bayram yerine gelmemişti dediler. İbrahim aleyhisselamı yakalayıp putlarımızı sen mi kırdın dediler. O da bu işi şu boynunda balta asılan iri put ben varken niye küçük putlara tapılıyor diye kıskandığı için yapmış olamaz mı? Kendisine bir sorun dedi. Put konuşur mu? Put kıskanır mı? Hem nasıl soracağız dediler. İbrahim aleyhisselam o halde konuşamayan, daha kendilerini kırılmaktan kurtaramayan, kimin kırdığını bilmeyen, size hiçbir faydası olmayan bu putlara ilah diyerek niçin tapıyorsunuz? Hala akıllanmayacak mısınız? Size ve taptığınız bu putlara yazıklar olsun dedi. Enbiya suresinin 58. ayetinde İbrahim Aleyhisselam'ın putları kırdığı, 63. ayetinde belki büyük put kırmıştır dediği bildirilmektedir. İbrahim Aleyhisselam kavminin putlara tapmasından, batıl olan bir bayrama gitmelerinden rahatsızdı. Onun için maddi değil, manevi manada ben hastayım demişti. Bu sözlerden dolayı İbrahim aleyhisselamı haşa yalancı çıkarmak çok yanlış olduğu gibi, olayları inkar edip İbrahim aleyhisselamın böyle bir şey demediğini söylemek de ayet-i kerimeleri ve hadis-i şerifleri inkar etmek olur. Mütevatir hadisleri inkar etmek küfür olur. Hindiye İbni Abidin